Sola dönün.
Abi bu taraftan.
Come on, come on Gülsoy Brothers. Come on, come on.
Yamancığım, hoş geldin. Korkuttun bizi. Ne yaptın öyle Allah aşkına ya?
Girizgaha geç. Konuya gel.
Ha, ben şimdi yorgunum ya biraz. Bir de emir almayı hiç sevmem o yüzden.
Ne kokuyor burası ya?
Naftalin ortağım.
Ha?
Her derde deva mübarek.
Aa, ne varmış ya orada?
O ne?
Bu ölü insan bedeni. Yani halk arasındaki adıyla ceset.
Kimin?
Kimin? Şimdi bu Vural'ın sizin fabrikayı kundaklaması için gönderdiği adamın cesedi. Yani Ateş abinize fena bilenmiş, bir an önce bitirmek istiyor. Ama Allah'tan ben oradaydım da işe el attım. Yalnız çocuklar. Yakalaması bizden, temizlemesi sizden. O konuda hizmet vermiyoruz.
Şş. Ortağım şimdi ayağına taş bağlayıp suya atar bunu.
<laughs> Pek komikmiş.
Bence komik ya gayet.
Bence de.
Adamı öldürürken bize mi sordun? Git kendi pisliğini kendin temizle.
Sen beni anlamadın galiba. Olayın benimle bir alakası yok diyor. Abinizin paçasını kurtardım ama bu kadar rahatsız olduysan bir dahakine görmezden gelirim, olur biter Yamancığım.
Sen neden Vural'ın yanında olmak yerine bizi tercih ettin acaba?
Şimdi o biraz uzun mesele. Dost olmadığım insanlara anlatmıyorum ama bir ara seninle otururuz, samimileşiriz. O zaman uzun uzun anlatırım. Şimdi konumuza geri dönersek Vural'ın ortadan kalkması hepimizin işine gelir. Değil mi? Tamamız yani bu konuda.
Tamamız. Tamamız da fragmana es mi geçsek acaba? Plan ne? Nedir? Ne yapıyoruz?
Ha yani onu yapacağım da şimdi senin kirli çamaşırları da dökmemiz gerekecek ya. Hazır mısın? Abine söyledin mi? Bilmiyorum. Kızabilir yani çünkü sana.
Konuş artık.
Şimdi Yamancığım, bu Vural'ın altın kaçakçılığından kazandığı paraları sizin şirkette pırıl pırıl temizliyorlar. Yalnız bu çocuk beni çok şaşırttı. Bunda inanılmaz bir muhasebe dehası var. Yani bu konudaki yeteneği inanılmaz.
Senin bunlardan haberin var mıydı?
Dedem öyle istedi.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar tamam. Aile içi meselelerinizi sonra çözersiniz bir şekilde. Biz esas konumuza dönelim. Şimdi Okan'cığım sen itirafçı olacaksın. Tamam. Bu Vural'ın kara para aklama, altın kaçakçılığı yani bu gibi şeylerde gidip polise tanıklık edeceksin, ifade vereceksin.
Manyak mısın sen be? Ha? Vural beni komple ortadan kaldırsın, ne güzel.
Hiçbir şey yapamaz. Onu içeride temizlerler zaten. Çok şey biliyor. Ortakları falan var. Tehlikeli tipler. Yani Vural ortadan kalktığında da yerine yeni birisi geçer. Yani ben. Ve Bekir abi. Beraber yeniden bir rota oluşturacağız. Beraber tıkır tıkır çalışacağız. Hiç merak etmeyin yani.
Plan beni hapse atmak yani.
Evet. Ama sana çok ulvi bir görev veriyorum yani. Aileni kurtaracaksın. Bir daha gelmez vallahi böyle bir şans insanın eline. Zaten çok yatmazsın. Vural tehlikeli bir tip. Herkes ne olduğunu biliyor. Dersin ki beni tehdit etti, gizli gizli bir şeyler yaptı, imzalattı falan filan dersin. Avukatlarınız falan da var. Bir sürü para veriyorsunuz. Temizlerler yani işi. Çıkarsın hemen.
Ben tamamım.
Seviyorum bu çocuğu ya.
Yürü lan, tiyatro bitti.
Abi bir dakika, bir dakika.
Yürü Okan, dışarı Okan.
Abi bir dakika.
Bu bizim meselemiz. Sen de git, kendi meseleni Vural'la çöz.
Abi çok mantıklı bir şey söylüyor.
Yürü dışarı, dışarı oğlum.
Abi bak mantıklı bir şey söylüyor.
Yürü.
Yaman'ı katmayaydık iyiydi. Ortağım okeydi duruma yani.
Yok yok. O kuzuya bir çoban lazım. Duygusal bir çocuk. Eline yüzüne bulaştırır.
Ha. Yakışıklı ikna olursa duruma kollar diyorsun ha.
O biraz sıkıntılı bir tip belli. Ama düşer kapıya. Ben bir yolunu bulurum. Zaten işimizi halledelim. Onların da icabına bakarız.
Eyvallah.
Değil mi?
Eyvallah.
Abi bir şey söyleyecek misin?
Ne duymak istiyorsun?
Ben tamamım abi.
Abi içinde bulunduğumuz durumla karşılaştırınca
Yo oğlum. Alışırsın. Para aklamalar falan. Sen zaten pisliğin içindeymişsin.
dedem istedi, ben de yapmak zorunda kaldım. Sanki benim bu ailede herhangi bir sözüm geçiyor da. Bak abi beni bir dinle. Beni bir dinle lütfen. Tamam mı? Bak önümüzde bir fırsat var. Sarp'ın söylediği şeyleri eğer kabul edersek...
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü bir sebebim yok. Kalmadı. Ne olacaksa olsun.
Ne demek ne olacaksa olsun. Sen ne dediğinin farkında mısın? Hele ki farkındasın. Tamam o zaman oldu bitti. Biz gidelim Vural'ın yanına anlatalım her şeyi böyle. Diyelim böyleyken böyle oldu. Ha? Ne diyorsun?
Fena fikir değil aslında.
Kendi kendime yapamadım, Vural yapsın diyorsun.
Ben sana hiç güvenemeyecek miyim?
Ben sana güvenemeyecek miyim asıl? Ya her şeyi abime anlatmışsın mektupta. Ne olacak sanıyorsun senden sonra? Ya gelip benim yakama yapışıp demeyecek mi ya? Ha? Hem Boran'ın katilisin, hem Yaman'ın katilisin demeyecek mi?
Demezdi. Beni, her şeyi, aileni koruduğunu anlardı.
Anlamazdı. Hiçbir şeyden anlamazdı, tamam mı? Hiçbir şeyden. Gelip senin hesabını bile bana sorardı. Hepimiz enkaza dönerdik. Senin için varsa yoksa Feraye değil mi? O varsa varsın. Yoksa yoksun. Bencilsin.
Ben hiçbir şey değilim oğlum. Sadece duygusuzum, yorgunum. Ya nasıl olması gerekiyorsa, hayat nereye götürürse böyle üzerimden aksın geçsin gitsin istiyorum.
Öyle olmuyor ama maalesef işte. Olmuyor, ne yapalım? Böyle gidip Vural her şeyi anlattıkları zaman böyle üzerimize geliyor dünya gümbür gümbür.
Bir şey olmaz, merak etme. Vural'ın işine yarayacak bir şey anlatmazlar.
Para akladığımı anlatırlarsa
Okan, kendi topuklarını sıkmazlar. Bak sen sakin ol, uzak dur. Tamam mı? Anlaştık mı?
anlaştık. Anlaştık da sen yanımdaysan.